Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz Nvidia uyumsuzluk sorunu yaşıyoruz. Nasıl yaşıyoruz? Gelin göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Nvidia'nın güncel sürümünü, yani güncel driver'ını yüklemek için indiriyoruz. Şöyle bir hata alıyoruz. Bu Nvidia grafik sürücüsü Windows'un sürümüne uyumlu değildir. Ya da bu grafik sürücüsü uyumlu grafik donanımını bulamadı. Niye bulamadı biliyor musunuz arkadaşlar? Çok kısa ve net söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar, bu şu bendeki şu an yüklü olan yönetten hemen açıyorum. Size gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada yazar 391.35. Bu sürüm arkadaşlar bendeki şu an kullandığım sürüm. Benim ekran kartım GT730. Şu sürüm bu sürüm arkadaşlar. Bu sürümde yüklenmiyor ama bu sürümde yükleniyor arkadaşlar. Niye yükleniyor? Onu da söyleyeyim arkadaşlar size. Bakın bu da bir üst sürümü. Bunu da yükleyemiyorum. Açıklıyorum arkadaşlar hemen. Bir dosya klasörü açıyorum. Buna 391.35 yazıyorum. Yani bendeki sürüm adını yazıyorum. Bunu içine atıyorum arkadaşlar. Attım. Bunu klasörü ayıkla diyerek bu klasörü dışarı çıkartıyorum. Dışarı çıkartacağım. Niye çıkartacağım? Neden uyumlu olup olmadığını hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Nvidia driver güncelleme yaparken sadece 730 baz alarak yapmıyor. Bütün hepsini baz alarak yapıyor. Nasıl diyeceksiniz? Hemen göstereyim. Şu bendeki yüklü olan sürüm bu. Yani bizim kartımızı güncel bu oluyor driver'ı. Yani bize bunu sunuyor. Bundan fazlasını vermiyor. Ama derseniz evet ben GeForce Experience indirdim. Onda güncelleme yapıyor en son sürümü. Bakalım arkadaşlar. Şimdi evet bende de güncelleme yapıyor. Bakın sürücü güncelleştirdiğim zaman bende de yeni sürümü yükle diyor. Evet diyor, kur diyor. Ama yükleyemiyorum. Bunun nedenini size açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bu klasörü açtık. Burayı açtık hatırlarsanız. Şimdi buraya girdik. Display driver'a girdik. NVMe var. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Girdik. Şimdi buradan CTRL F tuşuyla GT, yani ekran kartınız neyse onu tıklayın. <clears throat> Yükleyemeyenler için anlatıyorum ben arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada var. Yani bende yüklü olan driver'da burada GT730 var. Nereye kadar geliyor? Hemen söyleyeyim. GT 1050'ye kadar bunu yükleyebiliyoruz. Yani en düşük ekran kartı Hemen söyleyeceğim. Arkadaşlar bakıyoruz hep beraber. Ki en azından bir şeyleri öğrenelim, görelim. Sonra demeyelim niye yapamıyoruz. Arkadaşlar bakın. Bu sürümü GeForce GT 555M sürümünden itibaren 1050 Ti'ye kadar yükleyebiliyoruz. Bu sürümü. Bunu yükledik. Sıkıntı yok. Bilgisayarımızda bu kurulu. Şunu silelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu bir sonraki sürüm. Yani nasıl bir sonraki sürüm? Hemen size buradan anlatacağım. Şöyle geldim. Bakın arkadaşlar. Beta ve eski sürüm arama diyorum. Beta ve eski sürümden, sürücüler kısmından buradan kendi kartımı arıyorum. Bakın arkadaşlar burada hepsi var. Bakın en günceli de var, en eskisi de var. Bunu indirdim en eskisini denemek için. Bunu da yükleyemedim arkadaşlar. Niye yükleyemedim? Onu hemen, pardon.
Çok söylemiştim zamanında, overclock çok
Niye yükleyemedim onu da göstereyim. Arkadaşlar yine bir dosya klasörü açıyorum. 441.12 yazıyorum. Bu sürümü içine atıyorum arkadaşlar. Attım. Buradan yine bu klasörü ayıkla diyorum. Ayıkladım arkadaşlar. <clears throat> Ayıkladıktan sonra size tekrar göstereceğim. Bu 2019'da çıkan bir sürüm. Driver. Bakacağız. Bunda GT730 kullanabiliyor muyuz? Gelelim arkadaşlar. Display Driver'a girelim. NVMe'ye girelim. Buradan aratalım arkadaşlar. Bakın GT700'ü kullanamıyorum. Ne alabiliriz? 1050 yazalım. Ya da şey yazalım. GTX 1050 yazalım arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Bakın. GeForce 840M'den sonrasını istiyor. Yani 730, 630 bunu yükleyemiyoruz. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz değil mi burada? Yani 730 yok. Görüyorsunuz. Bunu yükleyememizin amacı bu. Bu yüzden yükleyemiyoruz arkadaşlar. Yani güncelleyemiyoruz. Çünkü kart desteklemiyor. Yani driver desteklemiyor. Belki ilerleyen zamanlarda onun içinde çıkartırlar. Ama gördüğünüz gibi burada yok arkadaşlar. GeForce 840'tan sonra başlıyor. Bunu da silelim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar en güncel sürüm 445.87 olan sürüm, yükleyemediğimiz meşhur sürüm. Hani yükleyemiyoruz ya, kanser denilen, çoğu insanların yok denetim masasına gir, oradan şunu yap, yok şuradan şunu sil, buradan bunu yap demesiyle olmuyor arkadaşlar bu işler. İnce ve detaylı arama yapmıyorlar çünkü. Yani burada bir açıklama yapılması gerekiyorsa yalansız bir açıklama yapılması gerekiyor. Bunu da ben size yapıyorum. Bunu da tekrar ayıklıyorum arkadaşlar. Klasöre ekle diyorum. Klasöre ekleniyor. Klasöre ayıklandıktan sonra tekrar aynı işlemi yapacağım. Ve göreceksiniz neden yüklenmediğini.
Evet arkadaşlar. Geldik, Display Driver'a girdik. NVMe'ye girdik. Bakın arkadaşlar. GT 730 yok arkadaşlar. Yani bu driver'da bunu yükleyemezsin diyor arkadaşım. Yani bu GT30'da kullanamazsın diyor. Ama gelelim GTX 1050 tekrar yazalım. Bakın arkadaşlar, burada da bu sürümde de yine aynı şekilde 840M'den sonrasını kullanabiliyoruz. Nereye kadar kullanabiliyor? Bakın arkadaşlar, Nvidia Quadro D1000'e kadar kullanabiliyor. Yani bunlar yükleyebiliyor. Bunu da kapatalım arkadaşlar. Bunu da kapatalım. Gelelim şimdi sohbetimize. Arkadaşlar, Nvidia driver güncellerken yaptığı tek sorun bu. Belirtmiyor. Bu bunu kullanabilir ya da bu bunu kullanabilir demiyor. Boşuna indiriyoruz. Yani boşuna zaman kaybı. 500 megabaytlık bir bölümü bekliyoruz indirirken. İşin açıkçası bize deseler ki böyle böyle böyle, hiçbir sorun olmayacak. Yani indirmeyeceğiz ya da güncel sürümde uğraşmayacağız. Nasıl uğraşmayacağız? Yani ben bir haftadır uğraşıyorum, bakıyorum, ediyorum. Şunu bir türlü yani en güncel sürüme getiremedim arkadaşlar. Uğraşmayın. Hani dediğim gibi yapamazsınız. Yani GT 730 yok. Orada belirttiğim gibi belli bir ekran kartından sonra o alıyor, güncellemeyi yapıyor. Bu kadar. Hani demek istediğim budur. Yorumlarda belirtirseniz sorunlarınızı yine yardımcı olurum. Şimdilik benden bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Bir takip etmeniz rica olunur. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.